Güneş, güneş gülümserken deniz üstünde, gülüm, gülüm hayaline dalıp giderim. Gülmez, gülmez oldu yüzüm, bana küstün de, gelincik misali solup giderim. Davetkar bakışın cihana değer. Derdimin dermanı senmişsin meğer. Çağırdığım zaman gelmezsen eğer, ağaran saçımı, ağaran saçımı yolup giderim. Perişan halimi soran olmazsa, akan gözyaşımı silen olmazsa, beni bu diyarda seven olmazsa, şu garip başımı alıp giderim. Damarımda kanım çağlasa bile, bakışım dağları dağlasa bile, halimi görenler, halimi görenler ağlasa bile, bir çare bahtıma gülüp giderim.
Mecalim kalmadı artık feryada. Söylenecek sözü demeden daha. Bir hoş seda bırakarak dünyada. Kim bilir, kim bilir sessizce ölüp giderim. Yaşım sanki yetmiş, inmez yediye. Üzülmeyin dostlar, gidiyor diye. Ruhuma Fatiha edin hediye. Berzah, berzah aleminden gelip giderim. Gelip giderim. Gelip giderim. Giderim. Giderim.